Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir içerikte karşınızdayız. PES yani Yasin bugün benim kadromla maç yapacak. Aga iyi bir kadrom vardır.
Ya bu arada taktiğini değiştirmeyeceğim. Bu taktikle oynama.
Aa, benim taktiğimle tabii ki.
Tabii tabii tabii.
Tabii ki. O zaman ne anlamı kaldı? Arkadaşlar inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Yasin biliyorsunuz ki kanatlı taktikle oynuyor normalde. Benim taktiğimle oynayacak. Bakalım nasıl oynayacak, ne yapacak bilmiyorum. Casemiro düşüşte gelmiş. Kadro bu arada senin de kardeşimizin ismi neydi?
Sefa.
Sefa'ya sonsuz teşekkürler olsun.
Sefa Çakır'a kocaman selamlar. Allah razı olsun.
Yasin'in de şu gördüğünüz Neymar ve Messi ile ilk defa oynayabilirdi. Sefa kardeşimiz sayesinde kadrosu güçlendi. Rakibe de istersen bir kontrol et. 3 defans 2 dos. Normalde sen bu taktikle bir ara oynuyordun sanki.
O hacı çok taktik değiştirdim. Şu an doğru taktik olduğunu düşündüm. Geçen yıl koç taktiğini oynadım. 4-2-2 kanatlı taktikle oynuyorum şu an canlı yayınlarda da.
Rakip Lewandowski ile maça başlıyor.
İyi izle şimdi. Şov izle. Bak oğlum.
Bu arada benim Messi'm 99'du. Erdal abiye buradan teşekkür edelim. Simone'yi aldım teknik direktör. 100 oldu. Neymar Junior. Güzel, The Best'le oynuyor. Dikkat etmesi lazım. Bakalım. Ama sen de The Big Best'sin. <laughs> Hey Allah. Neymar Junior. Bu arada sonradan da taktik analizini de bana yap. Yani top ağlarda dakika 6. Lewandowski ile başladı. Santra taktiği yapacak mı bakalım. Muhammed Salah.
Muhammed Salah kim lan?
Rakipte. Mbappe. Kylian Mbappe. Bu kadroyu sana versek şu an dünya şampiyonu olur musun bu kadroya?
Ya hacı estağfurullah canım sen de.
Ama başlık yapacağım da. Oyun Allah. Aha.
Aa, yırtacağım üstümü başımı.
Riga, riga, riga. İkinci maça Mizo Team başlayacak. Dybala'sıyla. Başladı. Abi şu David Beckham'ı şurada gerçekten takımda görmek istersin değil mi? Ya saçlarıyla maçlarıyla.
Ya herhalde canım sen.
Neymar.
Oo.
Yalnız siyah Neymar bu. Siyah saçlı Neymar.
Yalnız o bana öyle çift vuruşmaz.
Kante.
Sökmez bana o çift vuruşlar.
Aa, adam seni zıngıldatacak.
Ha, haber oldu.
Oo. <laughs>
Ne oldu?
Dido babam Dido.
Mümkün değil.
Mizo iyi başladı. Mizo küsküyü Yasin'e gösterebilecek mi? Son. İyi gördük Kante. Kante ortaya döndü. Neymar. Neymar Mbappe. Hem de Kylian olan çok güzel bir top ama orada Hernandez çok kaliteli bir şekilde araya girdi. Kontraların kralıyım diyor Yasin. Leo döner mi? Döndü, pasını verdi. Neymar tekrardan bir pas daha. O son ayak hareketi olmayacaktı sanki. Stoperleri çok tehlikeli, dikkat etmek gerekiyor. Son geçti. Güzel müdahale.
Kante. Kante pas. Mbappe çok iyi gördü. Bir pas Mbappe yapmıştı.
Onu atmadım. Evet.
Pasını da verdi Kylian Mbappe. Neymar Junior. Fabinho aldı. Verdi. Ekonomiye can verdi Neymar. Offside bayrağı havada olabilir. Mbappe.
Yani yemezler o çift vuruşlar falan yemezler.
Yolun sonu orada bitti. Kante. Kante, Neymar. Siyah saçlı Neymar. Barayla alınan Neymar orta. Kylian Mbappe. Mbappe döndü. Bir pas daha. Messi.
Oh.
Çok iyi olacaktı biliyor musun? Oraya gösterip vermedin ya. Hep yaptığı şey gösterip vermemek. Neymar. Çalım. Mbappe. Rakip de güçlü ve etkili geliyor ama Koulibaly ayağını koydu.
Ya.
Küçük bir orada müdahale olduğunu düşünüyor ki hakem. Düşünmese vermez çünkü. Beckenbauer. Ortası bir an boşaldı.
Niye ayağını koymadı Kante, gördün mü?
Defans. Evet, ne oldu böyle? Aa. Paslı kullandı. Beckham. İyi orta gol getirme. Beckenbauer süpersin. Harikasın. Neymar Junior. Kante gidiyor. Kante pasını verdi orada Messi. Leo.
Ya ama hacı Kante'ye veriyorum ki.
Bunu nasıl yapabilirsin ya? Allah. Casemiro. Son. Neymar Junior bir çift vuruş gelecek orada. Bir çift vuruş gelecek. Gelemez.
Yemezler onları.
Mbappe.
Yemezler lan. Kalk lan ayakta oyna. Kalk.
Kante. Aldı topu Messi. Aşağısı boştu. Senin oynayacağın oyuna şimdi. Hadi biraz konsantre. Beckham. Xavi basıyor. Dybala inanılmazsın.
Aa,
Süper. Devam. Beckenbauer. Son. Dibine mi girecek? Beko baktı. Kante'yi görüyorsun değil mi?
görüyorum.
Dikkat etmesi lazım. Koulibaly ne kadar soğukkanlı hareketler bunlar. Bunlar ne kadar da soğuk. Messi iki tane bücürün paslaşması.
Ah be yavrum.
Beckenbauer. Fabinho. Bas.
Oğlum bunlar niye topu bırakıyor?
Neymar aldı. Attı pasını. Kylian. Kylian pas. Yok offside Messi. Hoca. Hakem.
Hakikaten yeter ama artık ha.
Oralı olmadı son. Son. Aa, Neymar Junior. Neymar'ım Junior'ım. Attı Beckham. Neymar'ın da bu arada gerçekten sarı saçlı hali çok fark ediyormuş. Dybala. Dybala benim radarım o da. Çift vuruş yapmaya çalıştı.
Ya onları yemezler be koçum be. Yemezler o kare ya.
Peki yeni kahvaltıdan çıktığı için olabilir mi? Aha! Neymar. Çok güzel Messi. Leo. Leo döndü. Attı pasını. Neymar. Olmadı Beckenbauer. İki takım da orta sahaları çabuk geçiyor. Bakalım ilk golü kim atacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Dybala. Dybala fake shoot. Benim gerçekten radarımda olan bir isim Dybala. Bu yıl çok iyi olduğunu düşünüyorum. Oyun dinamiklerine uyduğunu düşünüyorum bu arada. Dybala girdi. Dybala pas. Muhteşem bir müdahale.
Gerçekten etten duvar ördü. Neymar. Neymar pasını verdi Mbappe. Çok güzel. Kante aşağıda, Mbappe aslında boştu ama. Fake shoot. Dybala. Ya Fabinho sen duvar mısın be? Duvar mısın? Attık pasımızı. Varan aldı. Beckham. Beckham pas son. O son çalımı yapmayacak mıydı? Aldı Marquinhos. Defans gerçekten çok iyi ama.
Aa oğlum Allah çarpsın yanındakine veriyorum ya.
Kante. Son. Geçti. Orta mı? Son. Bence o son çalımı yapmayacaktı ama. <laughs>
Yemezler onları, yemezler.
Donnarumma. Uzun gönderiyor. Gönderdiği yerde Messi. Beckenbauer vurur mu? Messi indirdi. Çok güzelsin. İlk yarıda son atak şansı. Ah, bir bilse ne adaklar adadım aşkına.
Çok böyle hızlı bir orta sahada bir maçtı.
Nasıldı? Şöyle bir daha yapsana. Anladım. Orta sahada 0-0'lık bir maç. <laughs> Kaleye şut yok anasını satayım. Lionel Messi ile maça başladık. Mbappe. Mbappe pas. Ya sen nasıl?
Çok kötü oldu.
Mbappe kaçmıştı orada ama sonradan pişman olduğunu farkındayım. David Beckham.
Aa.
Bacak aradan. Neymar çok güzel gördü son. Kapatman lazım. Mbappe. Müdahale. Uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Varan. Varan. Abi sen stopersin Varan, kendine gel. Son. Güzel geçti ama sonun bir tık tabii kişiye göre basılabiliyor ya artık oyuncular.
Evet.
Sanki top kontrollerine çok böyle basılmamış gibi o sonun.
Çok saçma oluyor.
Evet, fake shoot'ta falan çok ayağından açıyor. Messi, Mbappe. Mbappe.
Bir şaşırtayım geri çekeceğimi düşünür falan diye düşünüyorum.
Evet. İşte oralarda fake shoot'u kullanman gerekiyor. Fake shoot adamı, rakibi sapıttırıyor yani. Son. Mizo atakta. Beckenbauer. Güzel gördü. Dikkat etme bak. Yani son bütün fake shootlarında.
Çok önünde kaldı be.
Oy!
Manuel çekerim kaleciyi.
Beckham. Son. Sonun tıklamalar ciddi kötü.
Olsa.
Güzel.
Ulan şu Piero'da çalışmamızın da.
58 58 dakika geride kaldı. 0-0 beraberlik.
Şimdi 70-65'ten sonra değişiklikler.
Mbappe.
Aldık. Süpersin. Xavi. Çok güzel gördü Kante. Neymar. Neymar pas. Xavi. Gol pozisyonu Mbappe. Atamayan atarlardı, ben <laughs> ondan bahsettim. Gerçekten adam biliyor ya. Dybala. Neymar önündeki boşluk. Gol pozisyonu.
Almıştı bıraktı.
Bir oyun planı yapacak. <laughs> Kadroda bir canavar. Kimse yorulmamış arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de kimse yorulmadığı için. Sen istersen Kanada Marada çekebilirsin. Vinicius iyi oyuncudur. Bakalım başka kimi alacak? Pedri'yi aldı. İnanılmaz müdahaleler. Abi oyuncu değişikliği bu kadar mı fark eder ya? Mbappe. Ya Pedri'nin şu tozlukları var ya, beni bitiriyor ya. Attı. Harikasın.
Ya bak şurada ne o?
Orada ikinci vitese atman gerekiyor.
Ya sokarım onun vitesini acı.
Vites boşta bırak. İkinci vitese atman gerekiyor. Oyunda hatalar var tabii ki de canım ya daha. Ya şu Pedri'ye bakar mısın? Bir de ben kendim istediğime göre fullledim Pedri'yi.
Petri'ye baktık.
Şu an Pedri'nin ya şu senin salaklığın. Pedri'nin şu an top kontrollerinin bütün hepsi 90'ın üzerinde.
Senin de şu şeyin dürüstlüğün.
<laughs> Son. Bir fake şut yap, top dışarı çıksın son. Orta. Gol pozisyonu.
Ya ama bir şey söyleyeyim. Hakikaten bak iki yedim gol de hacı.
Fabinho.
Allah çarpsın ya. Böyle bir şey yok ya.
Kylian Mbappe. Neymar. Ara top. Messi. Niye bekliyorsun bu kadar? Gerizekalı mısın ya? Vur artık, köşe boş. Messi şut diyecektim diyemedin ya.
Ya beni motive et. Motive et beni.
Aa, iyi orta gol getirir mi?
Ya rüzgarı arkama almışım.
Abi adam yapacak hamlesini. <laughs> Vantilatörden mi acaba? Vinicius gönderdi. Bu hangi tuşa bastın? Yanlışlıkla basmayalım. Koulibaly. Orada büyük bir hata, Mbappe aldı, Neymar. Neymar güzel gördü. Bruno Fernandes bu yılın iyi oyuncularından biri. İyi top. Neymar'a Casemiro biraz sapıttı. Casemiro birazcık hız konusunda sıkıntılı bende. Neymar. Çok güzel döndü kaleci. Baktı, ölçtü biçti. Ortayı açtı. Orada Donnarumma. Hemen kullandı. Mbappe indirdi Messi. Messi çok güzel gördü. Vinicius. İyi top. Mbappe'ye gelmedi top. Harika diyecektim ama Pedri.
Aa. Fulleri.
Mbappe. Mbappe baktı. Mbappe pas. Mbappe. Bruno Fernandes. Çok güzel geçti. Pas. Devam. Şut kaleci. Lionel Messi. Ben de çok iyi gördüm orayı ama karışmadım sana. Karışmadım sana. Karışmadım ama o Mbappe'nin o koşuyu gördüm. Beckenbauer.
Güzel geçti. Aldık topu Mbappe ile. Mbappe çok güzel gördü Vinicius. Vinicius. İyi top. Ronaldinho. Messi. Pedri. Hoca. Hoca. Casemiro indirir. İndirdi. Mbappe. Vinicius. Penaltı. Hoca penaltı. Rif. Orada bir müdahale vardı ama hakem sanırım görmedi. Bu arada VAR'dan evet yokmuş. VAR'dan bilgi geldi. Ronaldinho. Baktı. Çok güzel bir top. Lionel Messi, kaleci Ter Stegen. El var. Hoca el var.
Oğlum yani çok yaklaştık galibiyete ya.
Rif. Ya VAR'dan yine olumsuz bir cevap. Her şerde bir hayır var dedi hakem. Koulibaly hata yapacak gibi duruyor ama. Mbappe ara top. Çok iyi gönderdi. Bir atak şansı. Rahat çıkar, sakin ol.
Ah be!
Beckenbauer. Ve maç berabere bitiyor. Çok keyifli, güzeldi. Ortada bir maç diyelim.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir baktığımızda istatistiklere kafa kafaya bir maç olmuş.
Bu arada ilk yarı hiç şutu yoktu. Biraz ikinci yarı toplamaya çalıştı.
Kurtarışlar da eşit. Güzel, keyifliydi. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fake.